Umut da gelecek tamam.
Kaldırdın mı? Hayrola. Bu mutlu anımızda sizleri görmekten memnun oluyorum.
Oğlum beni çek oğlum. Burada kimse yok, tek sorun çekecek. Kazan da oluyor. Gösterirsin ya.
Efendim şu anda sahurdayız.
Ahmet Sakarya.
Akıyor hayvan akıyor. Çevir oradan. Emin abi çevir oradan. <laughs>
Oğlum dur ha.
Dur gideyim ben şunu bir yakalayayım dur.
Ya bizim patates adam istediğinde arenadan mı geliyorsun? Görmemişin kamerası olmuş, gitmiş götünü çekmiş.
Bak şöyle mi?
Ben eski topçuyum, benim götümden de sikimden de korkum yok artık. Ben daha fazla çekiyorum.
Eyvallah. <laughs> Ya bunların hepsi yarın YouTube'da biliyorsun değil mi?
Ne olacak?
<laughs>
Adamı da amına koyarım.
Patates. Benim bu hale gelmemin en büyük nedenlerinden bir tanesi patates işte bu.
Fortis patates.
Okay abim.
Şak diye yapayım. Çekmeyin, ailem var, çekmeyin.
<laughs> Ailem mi?
Böyle olursa istemez, bu ailem var.
İyi bakalım.
Neyse, bir de çek Murat abi. Hayat bizeleri ver yesinler. <laughs> Ya,
Oo efendim kimleri görüyorum, kimleri görüyorum. Nasılsınız? Nasıl olsun sahuru çekiyoruz. <laughs> Ne yapalım sıkıntıdan yemek vermiyorlar bize abi. Hiçbir şey yapmıyorlar.
Bak abi bunun içinde görüyorsun böcek var şu an. Çek, çek abi. <laughs>
Kıymalı yumurta.
Abi bir daha arkadaşlar alalım.
<laughs> Bir daha alalım.
Şöyle yan yana.
Tamam.
Hayrola?
Hı? Hatıra. Yarın YouTube'da bunların hepsi.
Tamam.
Volkan yavaş ye ya. Yavaş ye. Bütün yemekhane babam görecek.
Makyaj yaparız. Yapma.
<laughs>
Yüzü YouTube'a yataklı pozisyonlar ver.
Diyorsun.
Evet, bir iftar vakti. Sen ona bakmayacaksın, o tarafa bak.
Serhat'a bak Allah aşkına. Umut çekil abi. Çekil çekil.
Serhat hiç eline yakışmıyor abi ya.
Gel. Bak ben orada çok asabi olurum. Orada çok asabi olurum. Ona göre. Çok asabi.
Bizim oradaki kola Bizim oradaki kola senin mi?
Ha? Ha, hiç olur.
Lan ben ne diyorum kimin mi?
Hiç olur.
Dedim Şükrü'ye ben Umut'un ağzına hiçbir şey içtim.
Yok lan, kamışla içtim ben. Şeyle içtim. Kamışla içtim abi.
Biraz da gitti artık oğlum. Sen ne yapıyorsun lan orada?
Yani Rüştü, Volkan yüzünden yemek yemiyorum ya.
Niye?
İştahlı bir adam.
Ağlıyor.
Oo bunlar süper olur Volkan. Bir de yeme.
Kesin Volkan çok ağlıyor.
Bunları tutsanız mükemmel olur ha. Ekmek yetiştiremez.
Sen ne yiyorsun?
Biz yedik kahvaltı yedik.
Rejimdeyim oğlum, nasıl kilo vereceğim sanıyorsun?
Hakikaten ya, diyete bak bana göre.
Yok. Sen de rolleri değişeceksin. Sen kilo alacaksın, ben kilo.
Abi ben artık mümkünse kilo almayayım ya.
Yeme abi.
Vallahi yok yani.
Gece yeme, sabah abart.
Sen niye çekiyorsun ya?
Oğlum ben bu akşam diyor, hiçbir şey yapmayacağım.
Ha? Sen niye çekiyorsun? Allah dağıtıyor.
Antrenman çekiyorum bak net çekiyorum.
Takımımızı alalım. Damla da. Dam patlattı lan. Kanıyordu.
Değil mi olacak?
Şerefsiz ya, Volkan var ya şerefsiz. Oynamasın lan oğlum maç. Almayın lan şu maçı.
Oğlum adam her seferinde çalımladı kırkandı ya.
Bundan sonra o salak Volkan'ı maça almayacaksınız.
Uzun boylu olan mı? Sabit olan mı?
Uzun boylu gerizekalı var ya, o uzun boylu gerizekalı almayın maçı.
<laughs> O sabit oğlum. <laughs> Sabit duruyor.
Top oynamayı bilmiyor, ağzını burnumu dağıtıyor maçta ya.
<laughs> O faulcü.
Manyak akşam iyi açıldı ama.
Yorum, bacaklar, bacaklar.
Rüştü, buradan sana söylüyorum kardeşim. Sakın Volkan'ı alma. Bunları izle Rüştü.
Oğlum gördün de sonra yanlış
Rüştü sen de buradan cevap ver abi.
Oğlum adam her seferinde çalımladı kıskanıyor lan.
Gel abi gel. Hadi ya.
Beni bile çalımladı lan.
Biraz kay oğlum.
Ben zaten üç kişilik
Evet, bu da bizim kahvaltı tabağımız. Artık mümkünse ben yemek yemek istiyorum.
Hemen kahvaltı mı?
Patates bayılırım.
Evet.
Ben bakarım.
Hakan sana hamburger. Sen Erol atar mısın ya? Her şeyine çıktı. Madem bak bunun çocuğu.
Arenaya götürecek bizi. Ucunda.
Hadi bakalım herkese el sallasın. Yarın YouTube'da görüşürüz.
Ne oldu lan bizim resimler sen giderken?
YouTube'a güzel şeyler yaptırırız.
Ne yaptın o resimleri?
Kafanı takma.
Beni böyle şöyle yan
Duruyor duruyor, evde duruyor.
Sanki olsaydı.
Sen nerede gidiyorsun?
Yan çektim hocam. <laughs> Çok pis çektim.
Serhat gel biraz böyle.
Evet, otururum.
O